Günaydın. Çok erken bir saatte kalktık. Atoş uyuyor. Kıyamam annem ben sana, melek gibi. Böyle saatlerce onu izliyoruz. Şu elleri. Allah'ım yiyeceğim seni oğlum. Annem. Şimdi Atoş uyuyor arkadaşlar. Bütün bakımları yapıldı. İşte trakostomi pedini değiştirdim. Ağız bakımını yaptım. Elini yüzünü yıkadım. En son suyu verildi. Birazdan Ata'yı anneme teslim edeceğim. Ve Ata'nın fizik tedavisi için RAM'a gideceğiz. Rehberlik Araştırma Merkezi'ne gideceğiz. Tedavileri başlayacak inşallah Allah'ın izniyle. Ay çok sevinçliyim, çok mutluyum. İnşallah olumlu geçer her şey. Halledebiliriz erken bir zamanda. Hafta sonuna kalmadan ve oğlum tedavilerine başlayabilir. Kuzucuğum, hadi uyu annem sen. Atayı böyle yatırdım arkadaşlar. Nefes alıyor merak edenler için. Altına şöyle bir örtü koydum çünkü. Ama şu kolunu çevirmek istiyor. O yüzden ben sürekli düzeltiyorum. Bu ona egzersiz gibi bir şey oluyor aslında. Bu kolunu şu şekilde bırakırsam hiçbir sıkıntı yok. Böyle rahat yatıyor. Ama onu buraya getirdiğim zaman çok sinirleniyor. Şu an mama saatinden önce böyle bir yarım saat kadar yüzüstü yatacak. Hı, tamam. Tamam, kızmak yok. Bacakları bak. İyice bacakları popo yiyeceğim bunu. Anneciğim. Ben gidiyorum aşkım. Hoş olsun, burnunu yiyeceğim Atoş.
Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Dün videonun devamını getiremedim arkadaşlar. Çünkü çok yoğun bir gündü. Kamerayı elime alamadım. Ata'nın fizik tedavi işlemlerini halletmeye gittik babasıyla. İşte benim sigorta işlerim falan vardı. Onları halletmeye gittik. Bayağı bir uzun sürdü oradaki işlemler. O yüzden elime hiçbir şekilde kamerayı alamadım. Hemen alelacele halledeyim eve gelelim diye. O yüzden bugüne kısmetmiş. Bugün de sabahtan bayağı bir işlerim vardı. Biz çocukların işleriyle falan uğraştım. Güzel bir iyilik projesi geliyor inşallah. Önce ondan bahsedeyim size. Bu benim için çok güzel bir haber oldu. Şimdi benim anlaşmalı çalıştığım medikalciler var. Görüştüklerim var. Yani çok iyi anlaştığımız tatlı insanlar, bizi kırmayan insanlar var. Başta da SkyMed Medical geliyor. Allah razı olsun onlardan. Bir söylediğimi iki etmiyorlar ve yardımcı oluyorlar her konuda. Hani kime destek olunması gerekiyorsa ya da işte medikal malzeme kolisi yapılacaksa bayağı düşük fiyattan veriyorlar. Ellerinde kalan malzemeleri işte benim söylediğim çocuklara gönderiyorlar vesaire. Çok yardımcı oluyorlar bize. Onlara buradan teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle bir iyilik akımı başlattık arkadaşlar. Bu söylemiş olduğum medikalciler başta işte önce SkyMed Medical'den başlayacağız.
Böyle her ay kendileri bir medikal malzeme kolisi yapacaklar. Yardıma ihtiyacı olan bir çocuğumuz için ve her ay bizim kanaldan videosu çekilecek ve o şekilde gönderilecek. Böyle bir şey düşündük. Onlar da kabul ettiler. Onlara buradan tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ve birkaç medikalciyle daha görüştüm. Onlar da olumlu yaklaştı, olumlu yaklaştılar. Bu ay ilk projemiz SkyMed Medical'le olacak. Çocukların kalbine dokunacağız. Hiçbir şekilde paranın devreye girmesini istemedim. Tamamen iyilik adına bir şeyler yapmayı düşündüm. Evet, birçok medikalcinin reklamını yapabilirim. Burada belki ona bu şekilde para kazanabilirim ama ben böyle bir şey istemedim arkadaşlar. Sadece çocuklara bir yardımımız dokunsun. Çocuklar için bir şeyler yapalım diye. Hem sayfaların tanıtımını yapmak adına, çünkü gerçekten iyi sayfalar, güvendiğim sayfalar, piyasadaki en uygunu alacağınız yerler bunlar. Hem onların tanıtımını yapacağım hem de çocuklarımızın kalplerine dokunacağız. Arada para muhabbeti yok. Bunu bilin öncelikli olarak. Bu bir reklam değildir kesinlikle. Sadece bir iyilik akımıdır, bir iyilik kampanyasıdır. Öyle düşünebilirsiniz. Böyle bir şey düşündük. Yakın zamanda da bunu yapacağız. Bir tane çocuğumuz var. Sürekli görüştüğümüz. Onlar da köyde yaşıyorlar. Hani kargo göndermek bile gerçekten zor oluyor. Eşinin çalıştığı bir yer var. O çalıştığı yere gönderiyorum. Oradan aile teslim alıyor. O kadar zor bir yer. İlk medikal malzeme kolilerimiz onlara ulaşacak inşallah. Evet, biz kanaldan her ay hani bir şekilde çocukların kalbine dokunmaya çalışıyoruz ama bunun dışında, yani bizim dışımızda da insanların destek olması beni gerçekten çok mutlu ediyor. Yani bu beni bugün çok mutlu oldum. Bu anlamda çok mutlu oldum. En son bir paylaşım yaptım biliyorsunuz. Topluluktan da paylaştım. Tek tek mesajlarınıza cevap veremesem de Allah hepinizden tek tek razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum. Bana destek çıktınız. Arkamda olduğunuzu gösterdiniz. Böyle insanlar tabii ki çıkacak. Böyle konuşanlar tabii ki olacak. İyiler kadar da kötüler var bence dünyada. Ama birçok iyinin bizim kanala toplandığına inanıyorum ben. Tek tük çıkıyor çünkü böyle insanlar. Ama oradaki cümlesi, hani çocuğunu kullanıyorsun cümlesi gerçekten beni çok yıprattı ve üzdü. Cevap verme gereğinde duydum. Zaten biliyorsunuz hani bazen de paylaşıyorum, paylaşmıyor değil mi? Artık gülüp geçiyorum. Ölsün diyenler mi dersin çocuğun, gebersin diyenler mi dersin? Var bunlar. Bunlar için ben bir şey yapamam. Ne kadar paylaşırsam paylaşayım bu insanlar var. Maalesef ki var. Ama işte bütün videolarımın altına girip spamlaması, hani şöylesiniz, böylesiniz, ağır tabirler kullanması beni üzdü. O yüzden paylaşmak istedim. Zaten biliyorlar ki paylaştığım kişiler, yorum yapan birçok kişi oldu hanımefendi ama anlamadı. Ne demek istediğimi anlamadı. Burada ne yapmaya çalıştığımı anlamadı. Milyonlarca kanal var ya, milyonlarca çocuk kanalı var. Sağlıklı çocuklarını paylaşıyorlar ve gerçekten YouTube'u gelir kaynağı haline getirip deli gibi para kazanan insanlar var.
Yani bizim kanalımızda hani çok geniş kitlelere, tamam geniş kitlelere hitap ediyoruz. Hani bizim böyle özel gereksinimli çocuklar adına bir yerlere hitap etmeye çalışıyoruz ama yani biz böyle yüksek milyon takipçili bir kanal değil ki olsak kazansak bile senin cebinden mi alıyoruz arkadaşım? Ya da hani kanalın amacını bilenler zaten biliyor. Çocuklara destek olmaya çalışıyoruz. Bak bu kadar geniş kitleli bir hesap bir şekilde insanların kalbine dokunmaya çalışıyor. Buradan yardımlar gidiyor. Bu görünen bir şey, görünmeyen bir şey değil ki. Ben her şeyi paylaşıyorum. Ha, kazanmıyorum da demiyorum. Kazanıyorum da. Allah bin bereket versin. Ama ihtiyacı olanlara da yardım ediyoruz. Paylaşıyoruz. Ha, çok mu bir şey kazanıyoruz? Hayır, kazanmıyoruz. Ama başta ben neyin sözünü verdim? Burada benim 11.000 takipçim vardı. Video çektim ve dedim ki artık dedim para kazanmaya başladık ve ben böyle bir yola çıktıysam dedim benimle aynı yolda olan insanlara da yardım etmek isterim dedim. Ve 3'te 1'lik gelirini de her ay bağışlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Medikal malzemeler gönderiyoruz. Pusetler gönderiyoruz. Tabii ki bu sizlerin de desteği var burada ama ya ben elimden geleni yapıyorum. Bu neden görmezden geliniyor? Neden beni anlamıyorsunuz? Yani daha ne yapmam? Paylaşmıyor muyum? Paylaşıyorum. Evet. Bazı şeyleri paylaşmak istemiyorum bazı çocukları. Çünkü aileler rahatsız olabiliyor. Gururu rencide olabiliyor. Ben de bir anneyim. Ben de aynı durumu yaşıyorum. Türkiye'de gerçekten bu malzemeleri almak hiç kolay değil. Çok zor. Ayakta durma aparatı, oturma sehpası, işte medikal malzemeleri, cihazları falan filan gerçekten çok masraflı. Yani bunlar yapılırken de hani her şeyi paylaşmak bence hoş bir şey değil. Tamam, paylaşıyorum elimden geldiği kadar. Çocukların mutluluklarını da paylaşmaya çalışıyorum ama çok fazla ben şunu yapıyorum, ben bunu yapıyorum, şunu yaptık, bunu yaptık. Hani iyilik yapıyoruz sonuçta, iyilik yapmaya çalışıyoruz. Bunu da insanların bu şekilde gözüne sokmaya gerek yok yani. Ben yani bu şekilde düşünen, bizi rahatsız eden, huzursuz eden herkesi engelliyorum. Dediğim gibi gelmiyor mu kötü yorumlar? Evet geliyor. Ama artık uğraşamayacağım ya. Gerçekten bu benim için ayrı bir enerji. Enerjimi çocuğuma harcamak istiyorum. Kendi hayatım için bir şeyler yapmaya harcamak istiyorum. Bunlar sadece beni üzüyor. Tabii ki ne kadar takma deseniz de takıyorsunuz. Hani orada da çünkü çocuğunun adı geçtiği zaman hani kendimden geçtim. Hani bana değil kaşın gözün şöyle, oran böyle, buran şöyle, pissin, kirlisin her şey diyebilirler. Önemli eleştirebilirler yani. Kötü anlamda eleştirebilirler. Bunları görmezden gelebilirim. Ama çocuğumla ilgili hiçbir şey görmezden gelemiyorum. Bir yerde patlama noktasına geliyorum. Bu patlama noktasıydı galiba. Çünkü daha önce de zaten biliyorsunuz hikayelerden takip edenler, YouTube hikayelerden takip edenler. Ya orada da çok fazla böyle saçma sapan yorumlar geliyor. İnşallah ölür, geberir, şöyle olur. Ya olacak böyle insanlar, biliyorum, farkındayım da. Bu çocuk da söylüyor, yetişkin de söylüyor, aklı başında olan da söylüyor, olmayan da söylüyor. Bunları takarsam zaten ben bu işi yapmamam gerekiyor. Böyle bir yola çıkmamam gerekiyor.
Bazı şeyleri görmezden gelemiyorum yani anlayacağınız. İster istemez deşifre ediyorum o insanları. İçimden gelenleri söylüyorum. O söyledim, rahatladım. Canıma değsin. Tabii ki ben de para kazanacağım buradan. Tabii ki ben de hayal biriktireceğim. Benim hiç hayatım olmayacak. Ne yapayım? Öleyim gebereyim mi istiyorsunuz? Yani sokaklarda mı sürünelim? Niye iyiliğimizi düşünmüyorsunuz? Niye bu şekilde sürekli kötüye yoruyorsunuz? Arabamı aldım benzine kadar kadın konuşmuş ya. Böyle bir şey olamaz. Sen benim hesabımı kitabımı mı tutuyorsun? Ya sen benim kanal gelirimi bir şey düşünüp de bunu buraya harcadı, nereye harcadı diye mi düşünüyorsun? Sen benim evime girip benim çocuğuma ne kadar ilaç alınıyor, ne kadar malzeme alınıyor ona bakıyor musun? Onu ben burada paylaşıyor muyum? Sana ne? Seni mi ilgilendiriyor? Ne kadar saçma sapan insanlar var gerçekten. Yani beynini o kadar boş şeylere harcayan insanlar var ki yazıklar olsun yani onlara. Gerçekten şiddetle kınıyorum. Herkesin Allah'a vereceği bir hesabı var. Ben hesabımı göreceğim yer başka bir yerde. O yüzden bu konuyu burada kapatmak istiyorum. Allah'a havale ediyorum yani. Beni tanımadan, bilmeden iftira atan, kötü söz söyleyen, olmayan şeyleri olmuş gibi anlatan insanları Allah'a havale ediyorum. Başka diyecek bir şey de yok. İşte bu anlamda da güçlü olmanız diyorum ya, yani ata ya da ata gibi çocukları birçok aile gerçekten çocukları yormuyor. Böyle insanlar yoruyor. Kötü niyetli, art niyetli, böyle içi pis, kalbi boş. Yani bu insanlar yoruyor bizi. O içimde rahatladı dediğim gibi onu yazmasaydım içim rahatlamayacaktı çünkü. Bu kötü durumun dışında da burada binlerce kişi bizi takip ediyor. Binlerce insan güzel yorum yapıyor. Bunları görmezden mi geleceğim? Hayır. Allah binlerce kez razı olsun. Yani o kadar iyi insanlar var, o kadar merhametli insanlar var ki. Gerçekten beni çok mutlu ettiniz, çok duygulandırdınız. Bazı yorumlarda ağladım, duygulandım. Yorumların hepsini okuyamadım. Hepsini tek tek okuyacağım, cevap vereceğim. Elimden geldiği kadar. Hepinize çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki bizim hayatımızdasınız, iyi ki bize destek oluyorsunuz. Destek olmak istemeyenler de izlemesin videolarımı ya. İzlemesin, burada kalmasın yani. Eğer rahatsız oluyorsan benim çocuğumdan, benden, evimden, hayatımdan rahatsız oluyorsan izleme kardeşim. Kimse seni zorla izletmiyor. Kimse zorla oraya Ceylan Özdemir yaz da videoları çıksın demiyor. İzlemeyebilirsiniz. Bu bir tercih meselesidir. Tercihinizi gidin böyle saçma sapan kanallara değerlendirin. Zamanınızı başka bir yerde harcayın. Kötü niyetinizi, art niyetinizi de başka yerde tüketin arkadaşlar. Burası sizin içinizden geleni kusacağınız bir yer değil. Engelliyorum, siliyorum. Umurumda da olmuyorsunuz, bunu bilin. Ha bir de bana şey demiş. Bak o da şimdi aklıma geldi. Hayatınızı yaşıyorsunuz. Ne hayatı yaşıyoruz ya?
Nasıl bir hayat yaşıyoruz senin gözünde? Bak çocuğumun yanından ayrılamıyorum. Abi bugün olan bir olayı da anlatacağım size. Ben biliyorsunuz ki Ata'nın ıslak mendilidir, bezidir, sudo kremidir. Hepsini internetten sipariş ediyorum. Bu süreçte çok fazla işte markettir, mağazalardır oralara gitmeyi istemediğim için hepsini internetten sipariş ediyorum. Yani çocuğun ıslak mendiline kadar düşünün. Ve Ata'nın ıslak mendili bir iki paket falan kalmıştı herhalde. Az kaldı. Bir haftadır da paket dönüyor. Oraya gidiyor, buraya gidiyor falan derken neyse evin adresini verdim, artık buraya kadar geldi. Dedim ki evde hasta bir çocuğum var. Aşağı inemeyeceğim. Yukarı getirir misiniz? Adam dedi ki getiremem dedi. Nasıl dedim getiremezsiniz ya? Nasıl dedim getiremez? Tabii ki getireceksiniz dedim. Evde dedim hasta bir çocuk var, bırakıp mı geleyim dedim. Ya köfte yoğuruyordum o anda. Elimde eldiven, çocuğu bıraktım buraya, aşağı kadar indim. Ve ya bak düşünsenize, çocuğumu bırakıp aşağı dahi inemiyorum. Dur oğlum yapma yavrum diyemiyorum. Kucağıma alıp aşağı kadar inemiyorum. Siz bunu hayat mı diyorsunuz? Çok mu kolay zannediyorsunuz? Size çok mu kolay geliyor? Ne görüyorsunuz ya? Ne yani? Evi paylaşıyorum, işte kendi hayatımızı paylaşıyorum, zorlukları paylaşıyorum. İçinden çıkardığımız bizim hayatımızı yaşamamızsa eğer pes diyorum yani, başka bir şey diyemiyorum. Allah size böyle bir hayat yaşatmasın. Allah kimsenin başına vermesin. Çünkü böyle insanlar çocuklarına bakamazlar. Çocuklar ellerinde kalır. Neyse, sinirimi bozmayacağım. Kendimi de çok fazla yıpratmayacağım konuyla alakalı. Destekleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Yanımızda olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bizden kucak dolusu sevgiler.